Selamlar. Vampire Survivor'a devam. Survivor'a. Survivors. Devam. Direkt başlıyoruz. Atılabilir her seviye. Bir de şunu deneyelim. Ay ay ay. Öyle yaparak. Heh. Heh. Bu müthiş. O tarafa ne zaman şey yaptın sen ya? Öldür. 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 Sarımsağı daha da büyüt. Daha mı akıllandık? İşte evet. Ah, akıllanmamışız. Şuradan şunları al. Lan alsana. Şansımızı arttıralım. Şöyle. Hadi oğlum. Ah, çok fena üstüne gittik. Manyağın ölmeyeceğini unuttum. Üstüme itmeyeydi iyiydi. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. O değil.
Oğlum can lazım, can lazım. Ay senin. Acayip şey var da. Efsun bulan. Taban hasar 5. Taban hız 26. En yakın düşmanı fırlatır. Ah. Büyü asası. Canı biraz daha yükseltmem lazım. Hadi oğlum. Bana yemek lazım, yemek. Hah. Şimdi şu tarafa gidip bir şeyler topla. Hı. Santana suyu. Biri YouTube'da Santana suyu demişti. Arkadaşın ismi şimdi yanlış söylemeyeyim, onun için ismi söylemeyeceğim de. Onu al. Şu tepeden gelen Santana suyu değil mi? Bunu zaten ileriki bölümlerde kullanmaya, yani bundan önceki bölümlerde kullanmaya başlamıştım ama şey alamıyorum ya, XP lazım bana, XP. Oo. Nişan alır. Bu merak etkisi vardır. Alev asası. Alev fırlatsın artık, bir şey yapsın. Yani şu anlık iyi gidiyoruz ama her an cortlayabilirim gibi geliyor bana. Hadi cortlatma bizi oyun. Gittikçe zorlaşıyor.
Oy, orada çok fena hasar aldık. Şansımızı %10 daha arttırdı. Bana yemek lazım şu an çünkü. Hop. Haşpu yaptık. Hop. Aç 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 aç. Dur. Şu kamera görüntüsünü kapatıp mide ilacından alayım ya. Bu Santana suyu muydu neydi? Bir atar taban alan %20. Tamam. Bir saniye. Ay. Hapşuracağım. Şimdi duvam. Şimdi bu yaratıklardan aşırı gelmeye başladı değil mi şimdi? Hah. Bu sefer de şansa iyi geldi. Şans arttırıcı kul. Ah be. Allah gibi gerek hallettik onu ya. Olmaz ki. Ben videoya nasıl girdim bu videoya? Bu videoya çok şey mi girdim? Boş mu girdim? Uy. Etki 3 saniyeden daha uzun sürmüş. Öldüm. O arada sıkıştım. Yeni başarım. İdare eder. Şunun başlangıcı sıfırlan, yani sen sıfırdan açılmış gibi olması çok saçma geliyor biraz. 600'lük var. Şu an 600 şu. Bu ne? Kalıcı sağlık.
Bir tık daha devam etsin o zaman. Kamçıyla yola devam. Bırak. Daha sert bir kamçı istiyorum. Oh. Vur ona. Lan vur ona. Lan. Oğlum. Allah. Niye XP daha az düşüyor bazen? Level 2'yiz. Bu arada dayak yedik. Zırh arttır bu sefer. Oğlum zırh arttırıyoruz, işe yaramıyor diyeceğim. Hadi. Var ya, sarımsak şey olan karakter bence çıkınca en iyisi olacak. Ben YouTube'da yani zaten görmüştüm videoyu. Videomun altına da yazan arkadaş olmuş. Yeni karakterler diye, demek ki o sarımsaklı karakteri çıkacak bir yerde sonra. Ama bayağı uğraşmak lazım gibi geliyor. Yani böyle çizgisel bir oyun gördüğüm için başta demiştim. Acaba zevksiz mi ya? Sıkıcı mı? Herkes bahsediyor ama nasıl bir oyun? Gerçekten de muhteşem. Au. Yapmayın. Ah. Karakter nesneleri daha uzaklardan toplar. En yakın düşmanına nişan alır. Bumerangmış. İyi. Şu yarasalar aşırı gelmeye başladık. Birazdan öbürleri de gelecek de.
Evet, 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 evet. Hadi. 8 altın çok az. Daha fazla altın, daha fazla altın. Santana suyu. Hı. Tamam. Oh, tamam, fullledik. 22 altın. Oo, orada bayağı düşürmüşüz, iyi. Oyun bir noktadan sonra zevk vermeye başlıyor lan. Aa, beynim yanıyor. Beynim yanıyor. Beynime beynime vurdu. Silahın bekleme süresini arttırır. %10 daha şans istiyorum, şans. Şans istiyorum. Şu an daha çok şans istiyorum. Au, arada kalacağız. Can fullü, iyice fullledik mi? Ya bazen farklı şeyler de çıkıyor ya, onları istiyorum da olmuyor herhalde. Au, aradan iyi sıyırdık ama. Şey ya, bir noktadan sonra tercihler iyi olması lazım bence, yoksa bir tık mala bağlıyorsun. Ya bak sıkıştım. XP gelmiyor ama sıkıştı ortada, hani level alamıyorum. Ah. Zamanı durdurmak iyi bir şeydi. Şunu al. Orada çok pis canım gidecek şu an.
Dit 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 dit. Yanlar, ha oyunun yanlar kesik. Ekrana bakınca orada mı kesik yanlar değil. Pemçi. 165 700 küsür edecek. Oğlum onu kaç can da öldürebiliyor öyle. Şunlardan farklı bir şey gelir diye umut ediyorum. Hani paradan, candan çok. Gelmiyor da. Bazen böyle sanki acayip araya alıyorlar gibi geliyor. Tamam orada dursun. Aşırı can şeyi ihtiyacım yok. Kaç level? 10 levele doğru yaklaştım iyice yavaşlıyor. Evet, o çok riskli şu an. Uf, acayip gitti. Şuralarda bir yerde vardı yemek, neredeydi? Keşke yerini unutmasaydım. Yemek ararken canım gidiyor ya. La yeter. Heh, heh, yarasalar eksik. Yarasalar çok zor ya. Yarasa değil pardon. O ne oluyor? O başka bir şey. Üst. Oğlum bu ne?
Uf, acayip gitti. Acayip can gitti. Verdiğim hasar da çoğalmadı. Yani çoğaldı da işte bana kadar. Bunlar bence en güçlüler sanki. Bunların daha üstü geliyor mu lan acaba? Şunlar çok kötü can götürüyormuş. Acayip can götürüyor bu şeyler. Siyah olan değil de bu büyükler de yarası aslında. Tamam. Oo, şansıma lan. Şans ihtimalimi daha çok arttırır mısın? Tabii şans ihtimali neye yarayacak o da var. Oradan kurtulamazsın. Kurtulamazsın. Oradan kurtulmak çok zordu. Kaç tane? 6 tane şey gelmiş. Sağlık gelmiş diyeyim. Altın çok az geldi ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.